Baba oğul kralın karşısında Baba kralı görünce rüküye varır gibi eğilir Bu manzarayı gören evlat Meseleyi anlamayan evlat Sual eder babaya Baba sen derdin ki Allah'tan başkasının önünde eğilmez Eğilemeyiz Baba neden eğildin? Kıble mi değişti baba? Ne oldu baba? Neden bu adamın karşısında eğiliyorsun? Dün bu ümmetin doğruları vardı. Bu ümmete ait değerler vardı. Lakin günümüz insanının doğruları ve yanlışları menfaatlarına göre değişebiliyor. Bizim bir duruşumuz var. Bu duruşun adı da İslamca Müslümanca bir duruştu. Lakin dün beyaz dediğimize bugün siyah, bugün siyah dediğimize yarın beyaz diyebiliyoruz. Tavrımız değişti. Tarzımız değişti. Söylemler değişti. Eylemler değişti. Dün bir fincan kahvenin 40 yıl hatırı sayılırdı. Bugün 40 dakika sürmüyor. Dün sevdamızda, aşkımızda, arkadaşlığımızda, kardeşliğimizde, dostluğumuzda bir vefa vardı. Lakin bugün vefadan haber yok. Şair ne güzel demiş: Günümüz bir vakti erişti ki, yiğit belli değil, mert belli değil, herkes yarasına derman arıyor, deva belli değil, dert belli değil. Dünyanın gidişatı acayip oldu, kurt belli değil, koyun belli değil. Kuzuyu oturup kurtla yiyenler, Gündüz oturup çobanla alıyorlar? Bu ümmete ne oldu? Biz Müslümanlara ne oldu? Atalar der ya, zayıf atın kıblesi olmaz. Sözün mefhumu muhalifiyle söylersek, arpası az olan zayıf atın kıblesi de çok olur. Herkes menfaati için şekil almaya başladı. Menfaat aslında ayağın altına konulan bir sandalye gibidir. Koyarsanız yükselirsiniz ama başınız üstüne koyarsanız belki ezilirsiniz. Menfaatçılarla yol yürümek zor. Kaliteli adam adalet için ter döker. Zayıf adamlar menfaat için ter dökerler. Bize kaliteli adam nasıl? Yürekli adam nasıl? Adalet için söz söyleyen adam nasıl? Menfaatçi tipler. Yerde elinizde yemeyen kuşlara benzerler. Yemi elinizden yerler ama çok ah buyurun uçunca da üzerinize pislerler. Menfaatçı tiplerin yapamayacağı hiçbir şekil yok. Giremeyeceği hiçbir delik de yoktur. Onun için Şeyh Şamil'in güzel bir sözü var. O Dağistan aslanı, o Kartal Kafkası öyledir dünya menfaati için sevgi gösterisinde bulunanlar, menfaat için ceket düğmeyenler kadar yeryüzünde alçak insan yoktur der. Akif öyle der. Güvenmeyin insanların samimiyetine. Menfaatlar için gelirler vecde. Eğer Allah vaat etmeseydi cenneti, Vallahi ona dahi etmezlerdi secde. Menfaat menfaat çıkar için menfaat için insanların giremeyeceği hal yoktur. Ama kaliteli yürek, karakterli yürek, Allah için duran bir yürek, Yunusça duran bir yürek. Onun için Yunus öyle diyor. Hoştur bana senden gelen ya konca gül yahut diken ya hayattır Yahut kefen, narın da hoş, nurun da hoş, kahrın da hoş, lütfun da hoş. Gelse celalinden cefa, yahut cemalinden vefa, ikisi de cana vefa. Narın da hoş, nurun da hoş, lütfun da hoş, kahrın da hoş. Ne varlığa sevinirim, ne yokluğa yerinirim. Aşkın ile avunurum. Bana gerek seni gerek Rabbim diyen kaliteli yürek lazım. İşte bu kaliteli yürekleri Allah kitabı keriminde şöyle anlatıyor. La tecidu kavmen yu'minun billahi vel yevmil ahiri yu'addun men hatta ve bir kavim, bir topluluk ki diyor Allah, gönülden aşk ile Allah'a iman etmiş, samimi olarak Allah'a iman etmiş ve yüreğin dahiyet endişesini taşıyan toplumlar. Allah ve onun Resulüne karşı savaş ilan edenler Allah ve Resulün emirlerini hiçe sayanlara karşı gönüllerinde zerre kadar bir sevgi bir dostluk bir sempati göremezsiniz diyor Allah İman eden kaliteli yürek mümince duruş müslümanca duruş eğer karşındaki insan Allah ve Resulünü sevmiyorsa karşındaki insan Allah ve Resulüne savaş açmış ise yüreğinde Allah aşkı olan ahiret endişesi taşıyan bir Müslümanın veya bir toplumun onlara karşı sevgi duyduğunu sempati duyduğunu göremezsiniz diyor Allah ama bugün böyle mi acaba bugün böyle miyiz acaba menfaat kimden geliyor ceket mi düğmeleriz önlerinde saygıyla mı eğiliriz acaba Dikkat ederseniz bugün zaten sesler de soluklar da herkes menfaatine göre eğer bir menfaat varsa karşıdan ses de değişiyor soluk da değişiyor selam veriş dahi değişiyor. Ama eğer karşıdan bir menfaat yoksa ne selamda ne seste ne duruşta fark bile yetmiyor. La tecidu kavmen yu'minne billahi vel yevmil ahir. <laughs> şu yürekte eğer Allah'a iman varsa, şu yürekte ahiret endişesi varsa yuvaddune men haddallahu ve resule. Müminin duruşu bellidir, bakışı bellidir. İşte Kur'an'ın ilk nesli, sahabe neslinden Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh'dan duruşu öğreniyoruz. Karakteri öğreniyoruz. Allah Resulü aleyhisselatü vesselam Hazreti Sa'd'ın elinden tutarak benim dayım var mı böyle dayısı olan? İşte benim dayım. Cennetle müjdelenen on yiğitten bir tanesi Sad bin Ebi Vakkas. On yaşında. 17 yaşında kendi ifadesiyle gece bir rüya gördüm. Zifiri karanlık. Önümü dahi göremiyorum derken bir ay doğdu. Bir yol açıldı. Önüme bir nur doğdu ve ben o yolda yürümeye başladım Bir müddet yürüdükten sonra birkaç insan gördüm Yaklaştım Zeyd bin Haris'e, Ebu Bekir Sıddık ve İmam Ali Dedim ki siz ne zaman buraya geldiniz Dediler ki bir müddet önce buraya geldik ve uyandığımda rüyamı sağa sola sordum lakin bir netice alamadım Ebu Bekir Sıddık'a vardım rüyamı Ebu Bekir anlatınca Ebu Bekir elimden tuttu dedi ki gel seni ben o nura götüreyim tuttu elimden beni Hz. Muhammed Mustafa'ya götürdü aleyhissalatü vesselam ve Resulullah ve vesselam bana imanı anlattı ve sonra kelime-i şehadeti bana telkin etti. Ben Müslüman oldum elhamdülillah. Bir müddet sonra imanım açığa çıkınca ilk tepkiyi anam gösterdi. Anam bana karşı çıktı. ''Yapma dedi oğlum, bu yeni dine uyma oğlum, Muhammed'e tabi olma oğlum'' dedim. Ama ne kadar çırpındıysa ben kabul etmedim. Sonunda anam açlık grevine başladı. Çölün ortasında, o kızgın güneşin altında, dedi ki ''Ey Saat, bilirim ki sen anayı seversin, anana iyilikte itaatta kusur etmesin, vallahi sen yeni dini inkar edince kadar ben ne yiyeceğim ne de dedim. Hazreti Sad anasını o kadar severdi ki bir dedin iki etmezdi ve bir kaç gün geçtikten sonra ana inadından vazgeçmiyordu. Hazreti Sad karşısına dikildi dedi ki ana ey beni cehenneme çağıran ana. Cehennemde odun niyetine yakmak isteyen ana Şunu bil ki Bin tane değil Saçların adedince canın olsa Hepsi teker teker çıksa Vallahi ben peygamberi inkar etmem dedi İstersen yersin istersen ölürsün çünkü Rabbimiz ve levken ve abahum ev ebnehum ev ihvanehum onların babaları da olsa onların oğulları da olsa onların kardeşleri de olsa onların akrabaları da olsa eğer küfrü tercih etmişlerse Allah ve Resulüne isyan etmişlerse onları sevmezler. Onlara iltifat etmezler. İşte Hazreti Saad ey ana dedi beni Muhammed'den alıkoyamazsın dedi. İstersen yersin, istersen yemezsin karar senin. Ve Yüce Allah ayetini indirdi. Allah'a isyan hususunda mahlukata itaat yok ananız da olsa babanız da olsa. İtaat iyiliktedir. İtaat maruftadır. Eğer Allah ve Resulüne birisi isyan emrediyorsa, ana da olsa baba da olsa onlara itaat edilmez. Onun için sahabeden şu sözü sıkça duyarız. Fedake em fedake ebi ve ummi ya Resulallah. Anam, babam sana feda olsun ya Resulallah. Sahabi neden böyle diyor? Çünkü bir insanın şu fani alemde en değerli varlığı ana ve babasıdır. Ana ve babadan daha değerli bir şey yok şu kainatta. Tabi dünün insanı için böyleydi. Bugünün insanı için bu şeyler çoktan değişti. Bunlar çoktan çöpe atıldı. Onun için ne diyor bu asırda babana bile güvenmeyeceksin. فذاك ابي وامي ya Resulallah Anam babam sana feda olsun ya Resulallah Dün sahabenin bakışı buydu Onun için bu sözü Hz. Muhammed aleyhissalatü vesselam Sadece Hz. Bin Hz. Sad bin Ebi Vakkas'a söylemiştir O Uhud dağında O zor günde Hz. Muhammed aleyhissalatü vesselamın Etrafı kuşatıldığında O ölümle burun buruna geldiği Etrafında sadece 10 kişinin kaldı. bu Onlardan bir tanesi de Hazreti Sa'd'dı, Hazreti Sa'd'a Allah Resulü oku veriyor ve Resulullah şöyle buyurdu, ''At ey Sa'd, anam babam sana feda olsun Sa'd, Sa'd at diyordu Sa'd.'' Neden? Çünkü Hazreti Sad'da öyle bir yürek var ki o ana ve babasından vazgeçmişti. Çünkü ana baba onu cehenneme çağırıyordu. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam cennete davet ediyordu. Zira Rabbimiz bu yiğitler için şöyle buyuruyor. Ulaike ketebe fi kulubihumul iman ve eyyedehum bir <laughs> ruhim minhum. Onlar ki Allah onların kalbine imanı yazdı diyor. Allah bir ruhla onları destekledi. Bu ruhtan kasıt birçok şeyler söylenmişse de şöyle desek de mümkündür. Bu ruhtan kasıt Kur'an'dır, imandır. Ama şöyle demekte de bir beis yoktur. O iman edenlere Allah bir şuur nasip etti, şuur. Şuur yoksa namaz kılsan ne olur? Hacca gitsen ne olur? Dostunu düşmanını tanımadıktan sonra namaz kılsan ne olur? Dostunu düşmanını tanımadıktan sonra sen başını secdeden kaldırmazsan ne olur? Ülaike ketebe fi kulubihim. Allah diyor ki onların kalplerine imanı yazdım diyor Allah. İman onların kalplerinde karar kıldı. İman onların kalplerinde sabit kaldı. İşte bu yiğitler dost ve düşmanı ona göre değerlendirirlerdi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın pak sevcelerinden, Ümmü Habib anamızdan bunun ne anlama geldiğini görüyoruz. Ebu Süfyan, Kudeybi anlaşmasını yenilemek için Medine'ye geldiğinde ilk kızı Ümmü Habibe'nin evine gitmekti. Vardı kızının evine Kızınla aşağı yukarı 10 senedir hiç gördüğü yok Baba 10 senedir kızına hasret Ve kız da babaya hasret Babaya kapıyı açıyor evlat Babayı karşısında görüyor Ama evladın yüreğinde bir kıpırdama yok Neden? Çünkü gelen kafir bir adam Ve o adam içeriye giriyor Resulullah'ın minderine oturmak istiyor, Resulullah'ın minderine oturmak isteyen Ebu Süfyan'ın altına, altındaki o minderi kızı çekip alıyor, babası şaşırıyor, be kızım diyor, minderimi benden esirgedin, yoksa beni mi minderden esirgedim. neden altımdan çektin bu minderi, neden? Ümmü Habib anamız diyor ki o Resulullah'ın minderidir sen oturamazsın diyor. O Resulullah'ın minderi. Allah buyuruyor ki ve yudu hilum cennetin tecimin tatelen haru halidine fiha. İşte bu adamlar var ya Allah altların da ırmaklar akan cennetlere koyacaktır bunları. Bunlar girecek o cennetlere. Kimdir bunlar? Radiyallahu anhum, varadun an. Allah onlardan razı, onlar da Allah'tan razı. Ulaike hizbullah. İşte Allah taraftarı bunlar. İşte Allah'tan yana olanlar bunlar. Allah'tan yana duruşunu koyanlar bunlar. Ben Allah'tan yanayım. Ben kitabullah'tan yanayım. Ben Rabbime isyan edemem. Ben peygamberime isyan edemem. Ben Rabbimi darıltamam. Ben peygamberim üzemem diyen yiğit adamlar. Ülaike <Sessizlik> hizbullah. işte Allah taraftarı bunlar. Ela inne hizballahumul <Sessizlik> müfluhun. Şunu hiç unutmayın ki kesinlikle huzur erecek kesinlikle mutlu olacak da Allah taraftarlarıdır kurtuluş erenler de Allah taraftarlarıdır kimdir bunlar her daim Allah rızasını gözetenler Allah için duruşunu bozmayanlar öyle bir duruş ki Muhammed'i bir duruş o Mekke sokaklarında işkencenin bini bin para açlık yokluk, kıtlık olmasına rağmen hatta Resulullah'ın ifadesiyle bir ay geçti ki Bilal'in şu koltuğu altında azıcık bir ekmekten başka yiyeceğimiz yoktu buyurur aleyhissalatü vesselam işte tam böyle kritik bir günde şu teklif gelir ya Muhammed gel bu kavgayı bitirelim işte seni Mekke'nin reisi yapalım İster en zenginimiz yapalım seni. Yeter ki sen bu duruşundan vazgeç. Çünkü senin bu duruşun bizi korkutuyor ya Muhammed. Öyle bir duruş var. O Mekke sokaklarında yürüdüğü zaman Allah için yürüyordu. İman edenler Allah için yürüyordu. Bu teklif karşısında Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam sizin teklifiniz nedir ki? Hatta şunu yapsanız güneşi sağ elime ayı da sol elime koysanız vallahi benim yüreğimden bir değişiklik olmaz. Şimdi seni müdür yapalım. Seni patron yapalım. Şu sakalı bir kes bakalım. Sözüm olur patron sakalın. Sözüm olur patron namazın. Sözüm olur be. Neyden vazgeçmedik ki? Hangi değerleri unutmadık ki? Unuta unuta neyimiz kaldı ki şu fani alemde? Herkesi razı ettik. Razı etmemiz gereken Allah'ı neden razı etmedik? Neden Hz. Muhammed Mustafa'yı razı etmedik? elinden tutuyor Hazreti Sa'd'ın. İşte şu adam var ya benim dayım. Var mı bunun gibi bir dayım? Ne demek bu? Var mı böyle bir yiğit? Var mı böyle bir yiğit? Dünyadayken cennetle müjdelenmiş. Allah peygamberine bildirmiş. Muhammed'im de ki ey Sa'd sen cennetliksin. Neden? Çünkü öyle bir yüreği vardı ki hiçbir şey onun yüreğini etkilemedi, duruşunu bozmadı. Hayata hep bu imanla baktı ve hiçbir zaman kendi menfaatini çıkarını düşünmedi. Ama şimdi bu asrın müslümanı sadece kendi menfaatini çıkar için... Geçen de birisi öyle diyor. Hocam sen iyi anlatıyorsun, hoş anlatıyorsun, güzel anlatıyorsun da sen bizim karnımızı doyurmuyorsun diyor. Senin anlattıkların karın doyurmuyor diyor. Peki senin karnını kim doyuruyor? Senin karnını kim doyuruyor? Müslüman da acaba karın derdi olabilir mi? Müslüman da ekmek derdi olabilir mi? Her risku Allah. Allah demiyor mu güvenin bana? Ama bu menfaat dünyasında, bu çıkar dünyasında, albenili dünyada her şey değişti be. Dünkü bakışlar nerede? Bugünkü bakışlar nerede? Dünkü yürekler nerede? Bugünkü yürekler nerede? Dünkü yürekler Allah aşkıyla atardı. Peygamber aşkıyla yanardı. Cihat şuuruyla adeta kaynardı. Şimdi tek derdimiz ekmek oldu. Tek derdimiz maaş oldu. Tek derdimiz geçim oldu. Ama iki yakamız da bir araya gelmiyor. Evde baba çalışıyor. Hanım çalışıyor ulan çalışıyor. Gelin çalışıyor. Herkes çalışıyor ama yine de geçim derdiyle in diyoruz. Marifet çok para değil. Marifet berekettir, bereket. Bereket kalmadı be. Huzur kalmadı be. Zaten şimdi devlet ne diyor? Çocuklar kreşe, analar sigortalı işe diyor. Anayı döktüler sokağa. Analar sadece işte açta, Çocuklar ananın kokusundan mahrum. Bebeler ana hasretinden mahrum. Ana hasretiyle büyüyor. Halbuki anadan daha büyük bir öğretmen yoktu. Ananın kokusundan daha büyük koku yoktu. Değiştik değiştik her şey değişti. Şimdi bazen konuşuyorum. Hocam diyor demiyoruz hocam diyor İki yakamız bir araya gelmiyor peki kardeşim sizin eve ne kadar para giriyor hocam ben çalışıyorum hanım çalışıyor gelin çalışıyor oğlan çalışıyor eve yaklaşık diyor 20 bin lira para giriyor diyor Yahu insaf et ev senin kira da değil 20 bin lira para giriyor sen ah ediyorsun öbür tarafta asgari ücretle tek adam çalışıyor evi de kirada ama bu adam da geçiniyor nasıl oluyor bu iş aklınız alıyor mu Allah'ım bizlere helal lokma nasip eylesin helal lokma helal çok para değil ben kendi çocukluğumu düşünüyorum ben 10 yaşına kadar para kelimesini pek duymazdım. Para kelimesini ben bilmiyorum. Şimdi dikkat edin. 10 kelimemizin 9'u para. 10 kelimenin 9'u para. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Parayı getirdi mi kardeş? Cümle bu. Şimdi böyle bir hayat zindandır zindan. Yaşanmaz bu hayat. Boğar insanı. İnletir insanı. Depresyona sokar. Sinir sistemini alt üst eder. Zira güven kalmadı. Huzur kalmadı. Bereket kalmadı. Kardeşlik kalmadı. Sevgi kalmadı. Her şey sanal. Her şey geçici. Ve menfaat üzere. Her şey menfaat. Menfaat varsa dostluklar var. Zaten dikkat ederseniz bu asın dostlukları da arkadaşlıkları da kardeşlikleri de kısa sürüyor. Neden? Çünkü menfaat bitince ne kardeşlik kalıyor ne dostluk kalıyor. Hoca Nasrettin boşuna dememiş. Bir kış mevsiminde dışarıda iki tane kişi kavga ediyorlar. Hoca sırtında yorgan, soğuk, garibanım çıkmış kavga ayırt etmeye duru yapmayın etmeyin derken birini tutarken diğeri yorgan almış kaçmış hoca efendi kalmış ayazda titreyerek dönmüş eve hanıma de, hanım demiş ki ne oldu hoca sorma demiş sorma yorgan gitti kavga bitti be hepsi bu kadar be hayat bu Dünün kardeşliği iman üzereydi. Allah içindi. Dostluklarımız Allah içindi. Kardeşliğimiz Allah içindi. Ama şimdi menfaat oldu, menfaat.